Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Cumhuriyet Dönemi Türk Edebiyatı şiir derslerine devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlere Garip dışında yeniliği sürdüren şiiri anlatacağım. Genel özelliklerden, sanatçılardan ve eserlerden bahsedeceğim. Notu hazırlarken gereksiz ayrıntılara yer vermemeye çalıştım. Açıklamalar bölümünden bu notu indirebilir ve faydalanabilirsiniz. Ben olabildiğince yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Önce genel özelliklerden biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Garip hareketinin etkili olduğu yıllarda bütün şairlerimiz bu hareketin öne sürdüğü şiir anlayışını benimsememiştir. Hatırlarsanız Orhan Veli Kanık, Garip kitabının ön sözünde benimsedikleri şiir anlayışını ortaya koymuştu. Fakat bu şiir anlayışı çok ses getirse de birçok sanatçı bu şiir anlayışını benimsemedi. Bu sanatçılarımız kendilerine özgü şiir tarzları ile lirik şiirler yazdılar. Peki kimdir bunlar? Fazıl Hüsnü Dağlarca, Behçet Necatigil, Cahit Külebi, Mavi Hareketi'ne bağlı Attila İlhan, Adil Erdem Bayazıt, Cahit Zarifoğlu, Hilmi Yavuz gibi isimler Garip dışında, yani Garip hareketinin ortaya koyduğu görüşleri benimsemeden Türk şiirinin yenileşmesine katkı sağlarlar. Fazıl Hüsnü Dağlarca destan şairi olarak öne çıkacak. Behçet Necatigil ev içi tasvirlerle evler şairi olarak öne çıkacak. Cahit Külebi de İstanbul ve hikaye şiirlerini hatırlayacağız. Yine Attila İlhan çıkarmış olduğu Mavi dergisinin etrafında toplanan sanatçılarla Mavi Hareketi'ni başlatacak. Adil Erdem Bayazıt, Cahit Zarifoğlu, Hilmi Yavuz gibi isimlerde ise İslami duyarlılık ön planda olacak. Bu sanatçılarımız şiirlerinde ideolojiye yer vermezler. Her birinin kendine özgü yeni bir şiir dili vardır arkadaşlar. Genel özelliklerden bu şekilde bahsetmek mümkün. Şimdi dilerseniz tek tek sanatçılarımızı ele alalım. Öncelikle Fazıl Hüsnü Dağlarca ile başlıyoruz. Az önce de belirttiğim gibi destan şairi olarak hatırlayacağız arkadaşlar. Bu önemli bir ipucu. Anadolu'yu yakından tanıyacak, ilk şiirlerini Havaya Çizilen Dünya kitabında bir araya getirecek, ölçülü ve serbest tarzda şiirler yazacak. Özellikle Çocuk ve Allah kitabında yer verdiği şiirlerde soyut konulara ve bilinçaltına yönelecek, şiirlerinde yaşayan Türkçeyi kullanacak, eserlerinde daima yeni konu ve üslup özelliklerine yer veren sanatçı bireysel ve toplumsal konuları işleyecek. Az önce de belirttiğim gibi şu maddeyi unutmuyorsunuz. Nedir maddemiz? Destan tarzında Kurtuluş Savaşı ile ilgili lirik epik şiirlerle öne çıkar. Arkadaşlar destan şairi deyince Fazıl Hüsnü Dağlarca'yı hatırlayacağız. Şimdi gelin birlikte önemli eserlerini belirleyelim. Havaya Çizilen Dünya, Çocuk ve Allah. Az önce söylemiştim, ilk şiir kitabımız Havaya Çizilen Dünya. Soyut konulara ve bilinçaltına yöneldiğimiz şiir kitabımız Çocuk ve Allah. Şimdi gelin destani lirik epik şiirlere bakalım. Çakır'ın Destanı, Üç Şehitler Destanı, arkadaşlar İstanbul ve Fetih Destanı, Delice Böcek, Çanakkale Destanı, Kubilay Destanı, bunlar şiirlerde, şiirle ilgili sorularda karşımıza çıkabilecek olan eserler. Şimdi Fazıl Hüsnü Dağlarca gibi isimler, yani yapma destan türünde eser veren sanatçılar Nazım Hikmet Ran, Mehmet Akif Ersoy, Ceyhun Atıf Kansu, Fazıl Hüsnü Dağlarca. Bu isimler Cumhuriyet dönemi şiir bahsinde sorulmasa bile destanlarla ilgili sorulabilecek olan bir soruda karşımıza çıkabilir. Hatırlarsanız biz destanları doğal ve yapay destan olarak ikiye ayırmıştık. İşte bahsettiğim sanatçıların yapay destan türünde eserleri var. Yani Mehmet Akif Ersoy'da Çanakkale Destanı, Ceyhun Atıf Kansu'da Sakarya Meydan Savaşı, Nazım Hikmet'te Kuvayi Milliye Destanı, Fazıl Hüsnü Dağlarca'da az önce belirttiğim destanlar yapay destan sorularında karşınıza çıkabilir. Dolayısıyla buraya dikkat edilmeli arkadaşlar. Fazıl Hüsnü Dağlarca'dan bu şekilde bahsetmek mümkün. Şimdi bir başka şairimiz Behçet Necatigil'i anlatayım sizlere. Arkadaşlar kendisini biz evler şairi olarak biliyoruz. Hatırlarsanız Yedi Meşalecilerde Ziya Osman Saba üzerinde durmuştuk. Ziya Osman Saba ev içi şiirlerle de öne çıkan bir isimdi ve bu yönüyle de kimi etkilemişti? Behçet Necatigil'i etkilemişti. Fakat Behçet Necatigil şiirleri açısından, yani şairlik yönü itibariyle Ziya Osman Saba'yı geride bırakmış ve evler şairi olarak anılmaktadır. İlk şiir kitabı Kapalı Çarşı 1945 yılında yayımlanacak. Muzaffer Tayyip Uslu ve Rüştü Onur'la birlikte çalışmalar yapacak. Arkadaşlar Zonguldak'ta Behçet Necatigil bu iki genç şairle birlikte edebi çalışmalar yapacak. Şöyle bir parantez açmak istiyorum. Hatırlarsanız Yılmaz Erdoğan'ın Kelebeğin Rüyası isimli bir filmi vardı. Aslında o filmdeki üç baş kişi kimlerdi? Behçet Necatigil, Muzaffer Tayyip Uslu ve Rüştü Onur'du. Filmde anlatılan kahramanlarımız şimdi dersimize konu olan şairlerimiz aslında. Sizin için önemli bir hatırlatıcı olabilir. Güzel de filmde izlerseniz güzel olacağını tahmin ediyorum. Şimdi sembol ve imgeye dayalı bir şiir dili var. Yani anlam biraz kapalı. Şiirlerinde evleri, sokağı, çevreyi, dış dünyayı anlatacak. Biz neyi unutmuyoruz burada? Evleri unutmuyoruz. Çünkü Behçet Necatigil'in anahtar sözcüğü neydi? Evler şairi. Şiir dışında tiyatrodan mitolojiye, sözlük biliminden roman çevirilerine, radyo oyunlarına kadar birçok alanda eserlerimiz mevcut. Şimdi gelin birlikte önemli eserlerine bakalım. Kapalı Çarşı mutlaka karşılaşırsınız. Evler, Divançı arkadaşlar dikkat edilmesi gereken eserlerdir. İncelemelerimiz ise edebiyatımızda isimler sözlüğü, edebiyatımızda yazarlar sözlüğü, 100 soruda mitologya. Behçet Necatigil'den de bu şekilde bahsetmek mümkün. Şimdi bir başka şairimiz Cahit Külebi ile devam edelim. Cahit Külebi denildiğinde hemen akla İstanbul ve hikaye şiirleri gelmeli ki İstanbul şiirini de burada kullandım sizler için. Birlikte inceleyelim neler var neler yok birlikte bakalım arkadaşlar. Öncelikle öğretmenliği vesilesiyle Anadolu'yu yakından tanıyacak ve memleketçi bir duyarlılıkla eser verecek. Şiirlerinde derin bir Anadolu sevgisi ön planda olacak. Halk şiirinden etkilenecek ama yenilikçi tavrından da vazgeçmeyecek. Yurt, insan ve doğa sevgisini işleyecek.
Yine önemli bir hatırlatıcı var burada. Nazmi Cahit takma adıyla Gençlik Dergisi'nde arkadaşlar ilk şiirleri yayımlanacak. Denemelerde Cahit Külebi ile ilgili sorularda şimdi işaretleyeceğim madde ile ilgili bilgilere yer veriliyor. Buraya dikkat edin. Şöyle işaretleyeyim sizler için. Türk Kurtuluş Savaşı ve Mustafa Kemal Atatürk üzerine yazdığı Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda adlı manzum yapıtından Nevit Kodallı bir Atatürk oratoryosu meydana getirir arkadaşlar. Burayı unutmuyoruz. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda isimli manzum yapıtı unutmayın. Denemelerde özellikle Cahit Külebi ile ilgili sorularda bu bilgiye yer verilecek. Şimdi gelin kendi dilinden sanat anlayışını dinleyelim. Benim şiirim sanıyorum bir tür gerçekçi şiirdir. Bir yönden ise bir tür yeni romantik şiir ile tepki şiiridir. Eserlerine birlikte bakalım arkadaşlar. Adamın Biri, Rüzgar, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda, Yeşeren Otlar unutmamamız gereken eserler. Yine Anı, içi sevda dolu yolculuk. Gelin güzel şiiri en azından aklımıza kalabilmesi için Cahit Külebi'nin güzel şiiri İstanbul'u birlikte okuyalım. Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Niksar'da evimizdeyken küçük bir serçe kadar hürdüm. Sonra alem değişiverdi, ayrı su, ayrı hava, ayrı toprak. Sonra alem değişiverdi, ayrı su, ayrı hava, ayrı toprak. Mevsimler ne çabuk geçiverdi. Unutmak, unutmak, unutmak. Anladım bu şehir başkadır, herkes beni aldattı gitti. Anladım bu şehir başkadır, herkes beni aldattı gitti. Yine de kamyonlar kavun taşır, fakat içimde şarkı bitti. Evet arkadaşlar, Cahit Külebi ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar. Şimdi hepimizin bir şekilde duymuş olduğu Özdemir Asaf'a birlikte bakalım. Öncelikle 1951 yılında Sanat Basım Evi'ni kuracak ve kitaplarını Yuvarlak Masa Yayınları adı altında yayımlayacak. Özdemir Asaf'la ilgili en önemli maddelerimizden biri ikinci maddemiz. Yani yoğun ve kısa bir söyleyiş özelliği görülüyor şiirlerinde. Bu yönüyle diğer şairlerden ayrılıyor. Şiirlerinde yine bir başka önemli maddemiz taşlama, alay, ironi iç içedir arkadaşlar. Buraya dikkat. Kısa şiirlerle öne çıkacak. Genellikle dörtlükler, ikilikler kullanacak. Ayrılık, sevgi, ölüm, kaçma arzusu, umutsuzluk ve tedirginlik işlediği başlıca konular olacak. Aslında Özdemir Asaf'ın şimdi burada belirteceğim cümleleri onun sanat anlayışını baştan aşağı özetlemektedir. Gelin birlikte bakalım. Yaşadığımı şiirlerimde en yoğun yönleriyle, en kesin sandığım biçimlerde, en kısa olduğuna inandığım ölçülerle verdim, veriyorum, vereceğim. Şimdi eserlerini inceleyelim. Dünya kaçtı gözüme, sen, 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 bir kapı önünde, çiçekleri yemeyin, benden sonra mutluluk, Çiçek senfonisini asla unutmuyoruz, Yalnızlığa övgü ve tabii ki Lavinia. Onun güzel şiirlerinden biri olan mesaja bakalım.
Ölebilirim genç yaşımda, en güzel şiirlerimi söylemeden götürebilirim. Şimdi kavak yelleri esiyorken başımda, sevgilim, seni bir akşamüstü düşündürebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi önemli bir sanatçımız, şairimiz Attila İlhan'a birlikte bakalım. Öncelikle çok yönlü bir sanatçı olduğunu belirtmekte fayda var. Çünkü şair, romancı, düşünür, deneme yazarı, gazeteci, senarist ve eleştirmen. Şimdi ilk kez adını nerede duyuracak? CHP Şiir Armağanı'nda Cebbaroğlu Mehmet şiiriyle ikincilik kazanacak ve böylece adını kamuoyuna duyurmuş olacak. İlk şiir kitabı Duvar, kendi imkanlarıyla yayımlayacak. 1952 yılında Mavi dergisini çıkaracak. Burada biraz durmakta fayda var. Arkadaşlar bu dergi etrafında bir araya geldiği arkadaşlarıyla Mavi Hareketi'ni başlatacak. Aslında hareketin özü şudur. Bu hareketle, bu anlayışla garip şiirine karşı çıkar. Onlara bir tepki olarak ortaya çıkar ve Mavi Hareketi'ne mensup sanatçılar şiirde şairaneliği savunur. Peki ne demektir şairanelik? Yani ne anlamalıyız bundan? Onlara göre şiirde anlam apaçık ortada olmamalı, zengin bir imge dünyası kullanılmalı. Yani imgeyle, çağrışımla, zengin bir hayal dünyasıyla ve bir şiir diliyle özgün şairane bir şiir ortaya konulmalı. Yani Garip Hareketi'nde öne ne sürülüyorsa Attila İlhan ve arkadaşları şiir noktasında Mavi Hareketi'nde onun tam karşıtını savunacaklar. Yani şairane şiir ön plana çıkacak. Garip şiir anlayışına karşı çıkarlar. Bakın şurası önemli. Peki karşı çıkarlar, ortaya ne koyacaklar? İmge, argo, halk söyleyişleri, konuşma dili yararlanılan ögelerdir. Özellikle burada imgeye dikkat etmek lazım ki yağmur kaçağı bunun en güzel örneklerinden biridir. Aşk, ölüm, kavga, kıskançlık, üçüncü şahsın şiiri arkadaşlar. Kıskançlık konusunun işlendiği en güzel şiirlerden biridir. Kahramanlık gibi temalar işlenecek. Romanlarında yer alan karakterler, yine bakın romanlarıyla ilgili önemli bir maddemiz, dönem özelliklerini yansıtmaları açısından önemlidir. Arkadaşlar yazar özellikle romanlarında toplumcu gerçekçi bir çizgi izleyecek. Bakın bunun en güzel örneklerinden biri Kurtlar Sofrası, Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez. Bunlar birbirini tamamlayan romanlardır, bir üçlemedir. Burada Türk aydınları ele alınır çeşitli şekillerde, buraya dikkat. Şimdi gelin birlikte eserlerine bakalım. Şiir türünde Duvar ilk şiir kitabıydı. Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği, Yasak Sevişmek, Elde Var Hüzün. Arkadaşlar önemli değil, karşınıza çıkmaz diyebileceğim bir eseri yok. Aman ha dikkatli olalım. Romanlarında ise Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez ve Kurtlar Sofrası'na dikkat etmek lazım. Bıçağın Ucu, Sırtlan Payı, Fena Halde Leman, Dersaadet'te Sabah Ezanları sorularda karşınıza çıkar ve O Sarışın Kurt önemli romanlarından bazıları. Öykü, Yengecin Kıskacı, Gezi, Abbas Yolcu. Önemli olan eserlere burada yer vermeye çalıştım. Bunun dışında birçok eseri de mevcut. Şimdi güzel şiiri Sisler Bulvarı'na bakalım.
Elinin arkasında güneş duruyordu. Aylardan Kasım'dı, üşüyorduk. Ağacın biri bulvarda ölüyordu. Şehrin camları kaygısız gülüyordu. Her köşe başında öpüşüyorduk. Sisler bulvarına akşam çökmüştü. Omuzlarıma çoktan çökmüştü. Kesik birer kol gibi yalnızdık. Dağlarda ateşler yanmıyordu. Deniz fenerleri sönmüştü. Birbirimizin gözlerini arıyorduk. Evet arkadaşlar, Attila İlhan'la ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi dilerseniz Cahit Zarifoğlu'na bakalım. Cahit Zarifoğlu deyince benim aklıma genelde yalnızlığı anlattığı kısa şiiri geliyor. Ah şu yalnızlık kemik gibi ne yana dönsem batar dizeleriyle çok özgün bir şekilde anlatmıştır bu duyguyu. Şimdi İslami duyarlılığın görüldüğünü, mistik duyguların görüldüğünü, bir noktada ikinci yeniye biraz yaklaştığını, şiirinde bilinçaltına yer verdiğini hemen belirtmeliyim. Şimdi maddelerimiz üzerinden açıklamaya çalışayım. Bir defa çocukluk ve gençlik yıllarını Maraş'ta geçirecek. Diriliş dergisinde ilk şiirleri yayımlanacak. Adil Erdem Bayazıt'la beraber Mavera dergisini çıkaracak. Şiirlerinde az önce bahsetmiştim, en önemli maddelerimizden biri bu. Mistik bir duyarlılık, İslami bir duyarlılık görülecek. Anadolu insanını işleyecek. Bilinçaltından gerçeküstü ögelerden yararlanacak ve çocuk edebiyatı türünde eserler verecek. Unutmayalım, İslami duyarlılık var. Maraş'ta yetişen bir şair. Mavera dergisinin kurucularından. Eserlerine bakalım. Arkadaşlar, İşaret Çocuklarını unutmuyoruz. Yedi Güzel Adam'ı unutmuyoruz. Menziller, Korku ve Yakarış. Şimdi çocuk edebiyatı türünde eser verdi demiştim. Bakın örnekleri burada. Serçe Kuş, Katır Aslan, Ağaç Kakanlar, Yürek Dede ile Padişah, Küçük Şehzade, Motorlu Kuş, Kuşların Dili bunun en güzel örneklerinden. Çocuk şiirleri Gülücük, Ağaç Okul, Günlük Yaşamak. Neyi unutmayacağız? Bir değirmendir bu dünyayı unutmayacağız. Ve tabii tiyatro türünde de Sütçü İmam önemli bir eser. Gelelim onun yakın arkadaşı Adil Erdem Bayazıt'a. Yine Adil Erdem Bayazıt'ta da arkadaşlar İslami bir duyarlılık görülecek. Çok güzel şiirlerinin bulunduğu Sebep Ey ve Risaleler isimli eserlerimiz mevcut. 2 ay süren bir gezinin anlatıldığı İpek Yolu'ndan Afganistan'a eseriyle de ödül alacak. Şimdi birlikte maddeler üzerinden inceleyelim. Çocukluk yıllarını Maraş'ta geçirecek. Daha sonra burada da edebiyat öğretmenliği yapacak, kütüphane memurluğu, müdürlüğü yapacak. Mavera dergisini Cahit Zarifoğlu ile beraber çıkaracak, en azından çıkarılmasına katkı sağlayacak. İlk şiirleri Sebep Ey'de, daha sonra da arkadaşlar Risaleler isimli bir kitap yayınlayacak. Bu iki eseri de şiirler adı altında bir araya getirecek. 2 ay süren Afganistan gezisini İpek Yolu'ndan Afganistan'a adlı eseriyle, yani bu geziyi anlattığı bu eseriyle 1983 yılında Türkiye Yazarlar Birliği basın ödülünü alacak. Az önce belirtmiştim, mistik duyarlılıkla şiirler yazacak. Kavgacı destane şiirleri mevcut. Sebep Ey önemlidir, Risaleler önemli. Tabi ödül aldığı gezi yazısını da unutmamak lazım. İpek Yolu'ndan Afganistan'a.
Şimdi gelelim Hilmi Yavuz'a. Arkadaşlar aynı şekilde mistik bir duyarlılık, İslami bir duyarlılıkla şiirler yazacak. Özellikle İslam mistisizminden yararlanacak. Ali Hikmet imzasıyla çeşitli eleştirileri ve denemeleri var. Örnekler üzerinden, maddeler üzerinden birlikte Hilmi Yavuz'a bakalım. Yine sık sorulan yazarlarımızdan, sanatçılarımızdan biridir. Son dönemlerde, son 1-2 yıldır Cumhuriyet Edebiyatı'ndan çok soru gelmedi ama bu yıl gelebilir. O yüzden Cumhuriyet Edebiyatı'na dikkatle eğilmekte fayda var. Cumhuriyet, Milliyet, Yeni Ortam gazeteleri ve çeşitli dergilerde Ali Hikmet imzasıyla inceleme, eleştiri ve deneme yazıları çıkacak. Önce ikinci yeni etkisinde şiirler yazsa da arkadaşlar daha sonra geleneksel ögelerle çağdaş şiir özelliklerini gösterdiği şiirler yazacak. Yani ikinci yeniden bir noktada ayrılacak. Çünkü geleneksel ögeleri kullanıyor. İkinci yenide ise arkadaşlar geleneksel ögeler yoktur. İslam mistisizmi özellikle de tasavvuftan yararlanarak kendine özgü bir söyleyişle şiirler yazacak. Gelin birlikte eserlerine bakalım. Bakış Kuşu, Bedrettin üzerine şiirler, Doğu şiirleri, yaz şiirleri, gizemli şiirler, zaman şiirleri, söylen şiirleri, ayna şiirleri, hüzün ki en çok yakışandır bize. İşaretlediklerime dikkat ederseniz iyi olur. Gülün ustası yoktur, Erguvan şiirler, çöl şiirleri, akşam şiirleri, yolculuk şiirleri, hurufi şiirler, dikkat edilmeli, büyüsün yaz. Anı ve günce türündeki eserleri, geçmiş yaz defterleri, ceviz sandıktaki anılar, bulanık defterler. Arkadaşlar deneme ve incelemede özellikle Denemeler Karşı Denemeler isimli esere dikkat etmelisiniz. Son olarak bu dersimizde sizlere Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nu anlatmaya çalışacağım. Daha önce öğretici metinlerde bahsettiğim Sabahattin Eyüpoğlu'nun kardeşidir arkadaşlar. Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nda anahtar sözcüğümüz resim, ressamdır. Yani Bedri Rahmi Eyüpoğlu aynı zamanda şair olduğu gibi bir ressam ve şiiri de bu ressamlığından etkilenmiştir. Şimdi birlikte inceleyelim sanatçımızı. Türk ressam, yazar ve şairdir. Geleneksel süsleme ve halk el sanatlarından seçtiği motifleri yapıtlarında Batı teknikleriyle birleştirerek kullanacak. Bakın, ressamlığına dikkat ediyorsunuz. Bu halk edebiyatından, halk kültüründen seçtiği süslemelere, el sanatlarına dikkat ediyorsunuz. Bütün bunları yoğurarak, sentezleyerek şiirinde kullanacak arkadaşlar. Yine şiirlerinde masallardan, halk söyleyişlerinden, türkülerden yararlanacak. Doğa tutkusunu, insan sevgisini, yaşama sevincini, toplumsal sorunları işleyecek. Burada önemli bir nokta var. Bursa cezaevinde yatan arkadaşı Nazım Hikmet için yazdığı Zindanı Taştan Oyarlar adlı şiir daha sonra Zülfü Livaneli tarafından bestelenecek. Unutmayalım, ressam şair Bedri Rahmi Eyüpoğlu. Arkadaşlar şiir türünde Karadut önemli, Yaradana Mektuplar önemli, Dol Karabakır Dol önemli, Yaşadığım Aşklar ve Tuz. Bu işaretlediğim 3 şiir türündeki 3 esere dikkat edin. Gezi, deneme ve söyleşi türünde Canım Anadolu, Tezek, Deli Fişek ve Resme başlarken. Özellikle Karadut şiirinden alınan parçalar sorularda geliyor arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var.
Böylece Bedri Rahmi Eyüpoğlu ile bu dersimizde işleyeceğimiz sanatçılarımızı bitirmiş bulunuyoruz. Umarım dersimiz sizler için faydalı olur arkadaşlar. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi, önerilerinizi yorum bölümüne yazarsanız memnun olurum. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.